Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün çok kolay, çok pratik bir tatlı yapıyorum. Aslan sütü tatlısı. 1 su bardağı tel şehriye, 1 su bardağı kırılmış ceviz, fındık, fıstık onlar da olabilir. 1 su bardağı Hindistan cevizi tozu, 1 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı buğday nişastası, mısır nişastası da olabilir. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 litre süt ve tatlımızı süslemek için hurma, kayısı, dilerseniz cam fıstığı tozu da katabilirsiniz. Evet, şimdi yapma aşamasına geçiyoruz. Evet, ilk önce tatlımız için ocağımın altını açıyorum. Tel şehriyelerimi kavuracağım. Önce tereyağı alalım tavamıza. Tereyağı biraz eridikten sonra tel şehriyelerini katacağım ve kızarıncaya kadar kavuracağım. Şimdi tel şehriyemi boş döktüm. Tel şehriyeleri kızarıncaya kadar kavuruyorum. Evet arkadaşlar, şehriyemi kavurdum. Şimdi tenceremi aldım. Tenceremin içine 1 litre sütümü ilave ediyorum. İçine 1 yemek kaşığı unum ve nişastamı ilave edip karıştırıyorum. Evet, biraz karıştırdıktan sonra 5 yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. Şekeri önceden ilave etmiyorum. Çünkü nişastam ve unun topaklanmaması için sonradan ilave ettim. Evet, tatlımın muhallebisi kaynamaya başladı. Koyulaştıktan sonra, iyice koyulaşması lazım. Koyulaştıktan sonra ocağımızdan alacağım tencereme.
Evet, şimdi iyice koyulaştı tatlım. Hem de kaynamaya başladı. Göz göz oldu, göz göz oldu. Şimdi ocağımızı alıyoruz. Altını kapattım ocağımın. Tenceremi alıyorum. Evet, şimdi kavurmuş olduğum tel şehriyemi ilave ediyorum. Bir su bardağı Hindistan cevizimi ilave ediyorum. Ve bir su bardağı kırılmış olan cevizi ilave ettim. Karıştırıyorum. Dilerseniz tek kişilik kaselere, dilerseniz borcam dökebilirsiniz. Ben borcamıma böyle döküyorum. Dediğim gibi çok kolay, çok pratik tatlımız, yemeklerin yanında özellikle. Böyle borcamıma da yayıyorum. Biraz tezgahımın üzerine ılıdıktan sonra buzdolabında 2 saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, tatlımı donduldolapta 2 saat beklettim ve çıkardım. Süsledim. Şimdi servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Hayırlı akşamlar.